Arkadaşlar merhaba. Klasik otomobil sohbetlerine hoş geldiniz. Bugün sizlere e, Volkswagen klasikleri içinden e, Beetle'ın eşsiz bir modelini tanıtmak istiyorum. Tabii bu aracı eşsiz kılan e, aracın model yılı veya tipi değil. E, aracın seksen beş model olmasına rağmen sıfır kilometre kondisyonunda muhafaza edilmiş olması. E, blogumda olduğu gibi YouTube kanalımda da size bu tarz araçları zaman zaman tanıtmak istiyorum. E, klasik otom nokta com adındaki blogumda e, sadece Mercedes'in değil, e, bütün markalarınla ilgili tarihçeleri ve yazıları yazmaktayım. E, bloğa girerseniz buradan e, kategoriler kısmından diğer e, araçlarla ilgili tarihçe ve yazılara rahatça ulaşabilirsiniz. E, bu kapsamda Volkswagen e, Beetle'ın tarihçesini yazdığım zaman çok ilgiyle karşılandı. Hala da okunan bir yazı. Aynı zamanda Volkswagen'in e, Karmann Ghia modelini de yazdım. E, nasip olursa daha sonra da Volkswagen Golf'ün tarihçesini yazmak istiyorum. Bununla ilgili Beetle'ın tarihçesiyle ilgili e, kanalımda da bir, bir iki tane video hazırlamayı düşünüyorum. E, yeni olan kanalıma e, eğer bir klasik sevdalısı olarak destek vermek isterseniz lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. E, beğendiyseniz videoyu da lütfen paylaşınız. E, tarihçeyi anlatırken e, burada bin dokuz yüz otuz beşli yıllarda Ferdinand Porsche'nin tasarımlarıyla başlayan Volkswagen macerası e, iki bin üç yılına kadar e, üretim devam etmiş ve yirmi bir milyon tane adede ulaşmıştı. Bu üretim adediyle de tek bir model için e, bu adet hemen hemen bir dünya rekoruydu. E, blogumda e, tarihçenin her türlü ayrıntı, ayrıntılarına ulaşabilirsiniz. E, hem motorlar hem motor özellikleri, e, hem şirket tarihçesi, e, bunlarla ilgili elimden geldiğince bir tarihçe yazmaya çalıştım. E, Volkswagen e, gerçekten bu konuda e, çok uzun tarihi olan bir firma. E, yani otuzlu yıllardan başlayıp da e, hala bugüne kadar süregelen ve e, devam eden bu Volkswagen'in e, otomobil tarihçesi gerçekten ilginç ve görülmesi gereken bir şey. Şimdi Almanya'daki e, bu bahsettiğim araca gelelim. Bu araç e, bir Volkswagen bayisi tarafından e, satın alınmış bir araç. E, Volkswagen bayisi bu aracı alıyor. E, araç henüz on dokuz kilometrede. E, yani neredeyse sahi, bayiden seksen beş yılında alınmış, eve gelmiş. Evden de buraya gelmiş kadar bir kilometre yapmış. E, bu tarz araçlar e, gerçekten e, klasikçilerin ilgisini çeken araçlar. Çünkü yani restore, bir aracı restore etmek farklı bir şey. E, bir taraftan da bir aracın sıfır kondisyonunda sıfır haliyle muhafaza edilmesi çok farklı bir şey. Yani bu araç Volkswagen olsun, Mercedes olsun, ne olursa olsun ilgi çeken bir şey. Ee, bu arada Instagram'dan da Klasik Otomo olarak beni e, takip edebilirsiniz. Mesela orada geçen gün bir araç yayınlamıştım. E, bir galerici tarafından satışa sunulmuştu o araç. E, Kartal model bir araç. E, fiyat, şeyin, Tofaş'ın Kartal'ı ama sıfır kilometrede. Ve neredeyse araç o e, Tofaş sevdalıları tarafından fenomen haline gelmiş bir araçtı. Bu araç da o tip bir araç. Yani e, hiç kullanılmamış, e, alındığı günden bu yana e, aynı şekilde muhafaza edilmiş bir araç. E, bin yüz seksen dört C C motor gücüne sahip, otuz dört beygirlik, dört ileri şanzımanı olan e, bir araç. E, Meksika yapımı büyük ihtimalle. E, çünkü biliyorsunuz yetmiş dokuza, yetmiş dokuzdan sonra e, Almanya'da Volkswagen Beetle olarak üretime kalkmıştı. Ama iki bin üç yılına kadar e, Brezilya'da ve Meksika'da e, üretim devam etti. E, bu satışlarla birlikte zaten toplamda yirmi bir milyon adete ulaşıldı. Yani bu araca Almanya'da istenen rakam kırk dört bin dokuz yüz euro gibi bir rakam belirlenmiş. E, Almanya şartları için bile e, yüksek bir rakam. E, ama e, tabii bu rakamları bu insanlar e, ellerinde belli kriterlere göre belir-, belirliyorlar ve kesinlikle araç isterse ellerinde beş sene dursun, bu rakamı kesinlikle aşağı düşürmüyorlar bu tarz araç satan insanlar. E, bu araç daha doğ-, daha çok hani arabayı alıp binecek kişiye tabii ki hitap edecek bir araç değil. Daha çok böyle koleksiyonerlerin, işte müze sahiplerinin, e, küçük müzelerin, e, sahiplerinin ilgisini çekecek bir araç. E, bu aracın, e, bilgisini, e, ismini zaten açıklama kısmına yazacağım. E, blogumdan da, e, aşağı bırakacağım linkle bloguma girip, e, blogumdan da isterseniz ulaşabilirsiniz aracın, e, telefonuna, e, ve yetkililerine.
E, bunun dışında e, Volkswagen'in gerçekten e, Beetle çok fazla kullanılan, sadece Almanya'da değil, dünyanın her tarafında meraklısı olan bir otomobil. Bizim tarafımızdan da, Türkler tarafından da çok sevilen bir araç. Çünkü kolay ulaşılabilen bir araç. Klasik olmasına rağmen yani fiyatları çok yüksek değil. Genç bir arkadaşımız, bir üniversiteli bir genç böyle bir aracı rahatlıkla alıp bunu restore edip kullanabiliyor. O yüzden bence klasiklere merak duyan, klasiği seven insanlar için klasik arabaya biniyorum, klasik arabayla uğraşıyorum diyebilecek herkesin ilgisini çekmesinin en büyük nedenlerinden bir tanesi. E, blogumda buna benzer araçları e, zaman içinde göreceksiniz. E, zaten e, Mercedes'le ilgili otuz kilometrede, seksen beş kilometrede bu tarz saklanmış araçları yayınlamaya başladım. E, diğer markalardan da buna benzer araçlar olacak zaman içinde. E, bir klasik sevdalısıysa, sevdalısı olarak bloguma destek verirseniz sevinirim. E, lütfen blogumu abone olmayı ve paylaşmayı, tabii ki de beğenmeyi unutmayınız. Sağlıcakla kalın.